Egzersizin hücre düzeyindeki etkilerinde en önemli olan bir yer var. O da damar tabakasının içindeki en içteki tabaka endotel tabakası tek katlı yassı epitelden oluşuyor. Biliyorsunuz bunun içerisinde nitrik oksit var. Damarı genişletiyor ve biliyor musunuz ki egzersiz de nitrik oksit miktarını arttırıyor. Bunun yanında CRP var. Biliyorsunuz vücudunuzda enfeksiyon var ve veya damar tıkanıklığınızın derecesi ve hızı artmış demektir. O anlamada gelir. Düzenli, sadece 3 aylık düzenli egzersiz CRP düzeyinin düşmesine neden oluyor. Asıl önemlisi de şu, bu endotel hücreleri aslında bizim kemik iliğimizdeki kan hücrelerimizde yapan hücrelere aynı kökenli ana hücreden, yani kök hücreden geliyorlar. Ve eğer bunların kandaki öncü hücre miktarları azalmışsa endotel hasarı daha çok artıyor. Ve 3 aylık egzersizle gene aynı şekilde bu yeni hücrelerin kan dolaşımında olduğu görülmüş. Bakın size iyi sebepler egzersiz için.